BilgiEvimVR. Wow, oh my god.
Evet merhaba selam gençler. Bugün Summer Time Saga'nın ilk bölümünü çekiyoruz. Summer Time Saga'ya başlayacağımı söylemiştim. Nasıl bir oyun olduğunu bence bilirsiniz. Ki ben de biliyorum. Birkaç sıkıntı yaratabilir YouTube açısından ama bunun üstesinden geleceğiz. Sansür uygularız. Gerisi teferruattır. Güzel bir oyun, hikayesini oynamayı istiyorum zaten. Her şey tamam, yeni oyun diyorum. Karakterin adı Issei. Neden Issei diyeceksiniz. Ondan sonra geçeceğim. Hileler etkin olacak. Hile de oynarım abi ben. Onun haricinde Issei yaptım çünkü ne diyor? Yağışlı geçen 3 Mart gününün öğlen saatlerinde Frank'in cenazesi gerçekten öldüğüne inanamıyorum. 40 yaşında iş kazası sonucu öldü. Beni yalnız bıraktı. Konuşabileceğim bir akrabam dahi yok. Ve ana karakterin babası ölmüş. 40 yaşında. Ölümüyle ilgili koşullar polis tarafından şüpheli bulundu. Bir hafta boyunca evimizdeydiler. Cevap bulamadığım için sorunlarla beni bombardımana tuttular. Kesin bir kanıt bulunamadı ve Frank için adaletin sağlanamayacağını düşüncesi bana çok ağır geliyor demiş. Neyse ki babamın yakın arkadaşı beni yanına aldı ve bana evinde bir oda verdi. O çok iyi bir kadın. Büyük evi var ve orada onunla yaşayan sadece bir kiracısı var. Bu da o kadın oluyor. Cenaze gecesi mutfakta Frank hakkında mırıldandığını duydum. Sonunda duygularını kontrol edemedi ve ne yapacağını bilmediğini söyledi. Görünüşe göre Frank borçlarını kapatması için ona baskı yapan bazı kötü insanlara bulaşmış. Ha, tefeciler. Ve bir ay sonra sonunda her şey yoluna girmeye başladı. Yeni yaşam düzenime alıştım ve bugün okuluma tekrar dönüyorum. Karakter bu. Arkadaşlarımı tekrar görmek güzel olacak. Hadi bakalım nasıl bir arkadaş. Dönem bitmeden önce ilgilenmem gereken 3 şey var. 1. Para kazan. 2. Frank'in cinayetleriyle ilgili ortaya çıkarma. Frank'in cinayetiyle ilgili gerçeği ortaya çıkarmalıyım. 3. Balo için bana eşlik edecek bir kız bulmalıyım. Ha. Yani şey gibi bu. <laughs> Recep İvedik filmini biliyorsunuz değil mi? 1. İş bul. 2. Evleneceksin. 3. İş sahibi olacaksın falan ya da kodaman olacaksın. O da buna benziyor. <laughs> Hadi bakalım. Tipe bak. Esneme yavrum, beni de esneteceksin. İssey, of, erken kalkmaktan yani kim nefret etmek istemez ki?
Okula giderken evine uğrayayım. Uğrayalım abi. Aa, odamız bu. Kurabiye. Yanımıza alalım. En sevdiğim kurabiye kutusu. Tamam. Onun haricinde teleskoptan baktığımızda bir kız vardı herhalde. Dur bakalım oğlum. Perdeler kapalı. Tüh. Bu ne yapıyor? Makyaj. Sen Ameno Hiroshima Nagasaki. Sen muhtemelen okula gitti. Anlıyorum. Şu anlık pek bir şey yok. PC mevzusu muhtemelen bozuk. İleriki bölümlerde tamir edilecek ve bu bizim ablamız olmalı. İsim vereceğiz buna. Ne vereceğiz? Ne verelim lan buna isim? Hey, kaybol ezik. Ya Jenny, Jenny'miş zaten. Jenny olarak kalsın abi. Tanrım senin sorunun ne? Sence benim sorunum ne? Kes lan. Sokuk. Burada sıkışıp kaldım ve seninle yaşıyorum. Siktir git başka yerde yaşa. Allah Allah, iç çeker. Her neyse, okulda falan olman gerekmiyor mu demiş. Yani bir iş falan arıyor olman gerekmiyor mu? Bu oyunu benimle oynamak istemezsin. Sağ ol demiş bok beyinli. Hey, bunu başlatan sensin demiş. Kokluyor. Ne kokuyor? Bu suratı neden yapıyorsun? Bir şey çok güzel kokuyor. Muhtemelen şampuandan Mümtaz şahsiyet ilişkiye girdi. Aa, yanlış tahmin ettim. Kahvaltı varmış. Haydi geç. Baban öleli neredeyse bir ay oldu. Evet. Evet her şey yani. Evin tek reisi bu kalmış demek. Evet. Belki de bunu yapmayı seviyor. O iyi bir hanım. Ha, evet çok iyi biri. Bir de bana sor. <laughs> Hadi bakalım. Kıçına batan bir şey mi var acaba? <laughs> Yani rahatlık batıyor. Evet. Jenny, Jenny olarak kalsın. Aşağı inmemiz gerekiyor. Bakalım. Oo. Ohio hani. Sana kahvaltı hazırladım. Okuldaki ilk günün için özel bir şey istersin diye düşündüm. Teşekkürler Debbie. Aynı zamanda olduğunu sanıyorum. Debbie. Debbie olarak kalsın. Sadece ana karakterin ismini değiştirelim yeter. Emin misin? En sevdiğin şeyi yaptım. Ne yaptın ki? Ha, pas krep. Hiç sevmem biliyor musunuz mu krepi? Hayır gerçekten de yapmamalıyım. Sanırım Eric yine uyuyakaldı. İlk günümde geç kalmak istemiyorum demiş. Eric muhtemelen arkadaşı olmalı gençler. Ha yine o zamanlar harekete geçsen iyi olur. Pekala. O zaman güle güle Debbie. Benim için zevk tatlım. Ha bekle. Ne oldu? Neredeyse unutuyordum. Dün akşam Diana ile konuştum ve bahçesinde biraz yardım edip edemeyeceğini. He, Diana bizim teyzemiz olmalı lazım. Ona yardım etmek istersin diye düşündüm. Ha, bahçıvanlık hakkında hiçbir şey bilmiyorum Debbie.
Adama çok kolay dayanı sana öğretecek ya. 2, 3, 5 yere çapa yapacaksın. Üniversite için fazladan para kazanman gerekmiyor mu senin demiş. Ha, üniversite mi? Lise değil miydi lan bu? Evet sanırım. Bugün okuldan sonra onun evine uğrayacağım. Uğrayalım. Peki. Son birkaç haftanın zor olduğunu biliyorum. Ama baban yine de dik durup devam etmeni ister. Öyle mi? Anlıyorum. Bunu atlatacaksın. Söz veriyorum. Her şey iyi olacak. Evet biliyorum. Teşekkürler Debbie. Metin ol tatlım. Senin için buradayım. Debbie olarak kalsın kardeş. Yeni bir konum kilidi açıldı. Eric'in evi. Pekala. Eric'in evine yol alalım. Harita açıldı. Minimap güzel. Selam Eric. Selam Issei. Abi de şimdi ben okuyorum ya. Okumalı mıyım? Siz bir yorumlarda bahsedin, tamam mı? Yani okumayın derseniz önemli kısımları okurum. Onun haricinde okuyayım. Yani sıkıntı olmaz. Ama okumazsam da sıkıntı olur. Çünkü yani bu tür oyunları okuyacaksın. Yoksa videonun yarısı boş kalır. Gerçekten yorgun görünüyorsun. İyi misin? Bütün gece bilgisayardaydım. Yani şu yeni çıkan oyunu oynamıştım. Hangi oyun? Grand Theft Auto 5 mı? Ve okula gitmekten nefret. Tam bir otaku. Yani anlatabiliyor muyum? Keşke her zaman evde kalabilseydim. Kes da. Evde de hep kalınmaz canım. Biraz sosyal olur. Neyse anlıyorum. Bu arada baban olanlara döndüm. Çok üzgünüm diyor. İyi olacağından eminim adamım. Derse geç kalmadan yola çıkmalıyız. Tamam, okulun önü açıldı. Hadi bakayım. Wow, kız güzelmiş. Selam Mia? Selam Issei, geri döndüğüne sevindim diyor. Selam Erik, hafta sonu nasıldı diyor. İşte çoğunlukla evdeydim, oyun oynuyorum diye iyi bari diyor. Peki ya sen ise neler yapıyorsun? Duydum. Duydun mu bilmiyorum ama babam vefat etti. Bununla uğraşıyorum vesaire. İşte annem söyledi. Aynen. Dinle, son sınavlara hazırlanmana yardım edecek birini arıyordum yani. Ha, eğer ilgileniyorsan bana söyle. Ha, tabii sanırım. Neredeyse nerede buluşmak istersin? Kütüphane. Mantıken. Öncelikle alememe sormam gerek. Muhtemelen izin vermezdi. Okuldan sonra geç saatlere kadar kalmaya da evimin dışında arkadaşlarımı görmeye iznim yok. Nasıl ya? Ev hapsi mi görüyor bu kız? Yani sikmeyeceğiz ya diyeceğim de yani o olabilir şimdi. <laughs> Olabilir. Gerçekten bu berbat demiş. Şöyle tuş işe yarıyor mu? Ha, pekala. Her neyse, çalışmak için evime gelsen daha kolay. Oo, kız eve davet ediyor. Allah Allah dedi genç Osman. Nerede yaşadığımı biliyorsun. İstediğin zaman uğra. Uğrarız tabii ya. Uğrarız ya. Uğrarız be ya. Profesör Okita bugünkü laboratuvar deneyiminin zorlu olacağını söyledi. Ne halt yiyeceksiniz ki zorlu olacak. Muhtemelen tamamlanmasının tam bir saat süreci anlamına geliyor. Ha, hatırlatma bile. Daha sonra konuşuruz. See you guys. Mia'nın evi açıldı. Muhtemelen ilk başta okula girmemiz lazım ve siz.
Sonra da Adult oyun çeviri kadrosunda kavga oldu. Ayrıyetten Adult oyun çeviri grubuna gerçekten teşekkürler. Bu oyunun %100 bir şekilde Türkçe yamasını yapmışlar. Açıklama kısmından da gerekli bilgileri görürsünüz onların. Yani teşekkürler diyelim ve devam edelim. Bla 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 Dexter. Ah, sizi ezikler neye bakıyorsunuz? İki tane IQ yoksunun sohbetine bakıyoruz demiş. O iyi, Erik iyi laf yapıştırdı da yani Erik şimdi karşıdaki godaman seni siker atar amına koyar, biraz sakin ol. Ha? <laughs> Pardon, anlayamıyor musun? Biz aptal diyorlar. Aptal mı dediler? Hey, biz aptal mı diyorsun? Ben hayır yapmadım yani, demedim. Bak sen şuna, çünkü suratını parçalayacağım seni küçük pislik. Kes lan bebe. Şuna bak, kas var ama yani bir gram tanecik beyni yok. Seni zavallı baban ölmüştü değil mi? Bakalım, en azından büyükleri büyürken bana sahip çıkan biri vardı demiş ve bana bir karavanda yaşamıyorum. Kız adı satıyor çünkü kız karavanda yaşıyor. Sen öldün Dexter, haklı olma. Yiyorsa sen haklı. <laughs> Allah Allah. Bayan Simis geliyor. Ha müdür. Bakalım müdür. Aa, herkesin göğüsleri kafam kadar. Siz ikiniz buraya gelin hemen şimdi. Anlaşıldı. Bunlar odasına falan çağıracak. Bazı kısımda hızlı geçelim amına. Kıçınızı disiplin sıralarında görmeden önce sınıfa gitmenizi öneririm demiş. Ve sana gelince ise başarısız notların hakkında konuşma. Ya bir şey soracağım. Müdürün bizim notlarımızla ne alakası var? Sınıf hocamız değilsin ki sen.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.